Anne babanın kıymetini bilin. Öldükten sonra geliyorsun, işte mezarında ağlıyorsun. Olmaz. Daha önce de dedim, annelerini babalarını huzur evlerine gönderenlerin işi kötüdür. Ne işi var annenin huzur evinde? Adı huzur onun, her zaman söylüyorum. Huzur muzur yok orada. Yine Allah yokluğunu göstermesin, iyi bir yerler. Kimsesizler, şunlar bunlar. Anladım da sen seni kapı gibi yetiştirmiş evlat. Sana işte sütüne, gece sütüne kalkmış, karnında taşımış, ıstıraplar çekmiş anacığını nasıl kıyarsın da oraya atarsın? Mevlana demiş ki, yarın gelip türbemi öpeceğine bugün gel yanağımdan öp demiş. Yarın gelip türbemde elhamdülillahi Rabbil Alemin Fatiha oku. Sağlığımda kıymetimi bildin mi? Ba'de harabul Basra, annem babam gitti, ey gidi ben onun rızasını alamadıysam vay halime. Hiç olmazsa arkasından üç beş hayır yaparım, ne yapalım? Ama sağlığında kıymet bileceksin.